Sayın Genel Başkanım, kıymetli misafirler, Nevşehir 3. Olağan Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Bugün burada inançlı kadrolarla milli görüşülerin omuz omuza vermesiyle aslında Nevşehir'de tarihi bir kongre yapıyoruz elhamdülillah. Bugün burada sıradan bir toplantı için toplanmadık. Az önce başkanlarımız da ifade ettiler, hatiplerimiz de söylediler. Gazze'deki zulmün sona ermesi için yetki lazım. O yetkiyi de sağlayabilmemiz için bütün insanlığı, Türkiye'deki seçmen kitlesini ikna etmemiz gerekiyor. Biz bu yola çıkarken Genel Başkanımız muhterem liderimiz Doktor Fatih Bakan Bey'in söylediği gibi makam ve rakam için yola çıkmadık. Sadece tek bir gayemiz vardı. Allah'ın rızasını kazanmak ve bugün burada elhamdülillah Nevşehir'de şahitlik ediyoruz. Milletimiz fevç, fevç Yeniden Refah Partimize koşuyor ve bütün milletimizin umudu olan yeniden Refah Partimiz iktidara yürüyor elhamdülillah. <laughs> Bütün dünyada yaşananlara şöyle kısaca bir bakalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi kişinin imanı dostunun üzredir. Genel başkanımızın dün yapmış olduğu röportajda da ifade ettiği gibi biz bu Türkiye'nin bu durumundan memnun değiliz. Ekonomik anlamında, iktisadi anlamında, ahlak ve maneviyat bakımından çöküş sergileyen bir hükümet görüyoruz. Burada çok kısa özetleyerek iki cümle edip inşallah huzurlarınızdan ayrılacağım. Biz Amerika ile müttefikseniz, İsrail ile de müttefiksiniz Anlayışını benimseyin. Eğer Tınaapla dostsanız, Netanyahu ile de dostsunuz diyebilecek olan cesareti gösteren milli görüşü dava ederiz. Elhamdülillah. Ve bugün. ve buradan Nevşehir'den genel başkanımızın huzurunda, muhterem liderimizin huzurunda tekrar söz veriyoruz. Sonuna kadar çalışacağız. Artık savunma durumunu terk edip yeniden Refah Partimiz taarruz durumuna geçmiştir. Ve istikametimiz ve 2028 yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde genel başkanımız, muhterem liderimiz, milli görüşün yegane lideri olan Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan ismini Cumhurbaşkanı yapana kadar koşmaya devam edeceğiz. Seçildikten sonra da Allah'ın izniyle doğruyu söylemeye, yanlışa da dur demeye inşallah hep beraber devam edeceğiz. <laughs> Bu i̇nşallah bu vesileyle Nevşehir 3. olan kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Allah zaferlere beraber kavuşmayı en yakın günlerde hepimize nasip etsin diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. <laughs>